Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün İnternet Kafe Simülatörü oynayacağız. Çünkü amına koyduğumun Carrefour Rosales'inin videoları hep bozuk çıkıyor. Bir de canım İnternet Kafe Simülatörü oynamak istedi. O zaman başlayalım amına. Ne diyor? Başlat. Bu amına koyayım, bu oyun çok oynandı. Evet biliyorum, farkındayım. <clears throat> Sen niye oynuyorsun derse olacaksanız eğer, sikimin keyfi öyle istedi amına koyayım. Hadi buyur. Çünkü ne abone oluyorsunuz amına koyayım, ne videoyu beğeniyorsunuz, tamam mı? Bir sikim yok amına koyayım. Ondan sonra onu yap bunu yap. Hadi oradan. Ya onu da yazan yok amına koyayım. İşte ben de sikimin kendi kafam amına koyayım. Yarraydık açız öleceğiz acımızdan. Amına koyayım, bunun hassasiyeti niye bu bok gibi? Ha? Fare hassasiyeti niye böyle bok gibi? Buradan çıkılmıyor mu? Kafanızı sikeyim, madem orada kapı var niye oraya da koydunuz? Bugün var ya modum moralim çok bozuk. Amına koyduğumun dükkanını bir açalım. Bu yerin hali ne? Şundan mı süpürüyorduk? He. Şimdi işin gücün yoksa sikeyim, bir saat bununla uğraş. <clears throat> Pardon. Biraz bu ara çok sigara içiyorum galiba. Boğazımda gıcık yapıyor. Siz ne yapıyorsunuz diyeceğim de ne yaptığınız da hiç umurumda da değil amına koyayım. Çünkü kimse yorum yapmıyor. Ne yapıyorsanız yapın amına koyayım. Sadece izleyin yeter. Bak aferin size. Bir önceki video 40 küsür adam izlemiş. Aferin. Böyle devam edin amına koyayım. Yoksa yani sıkıntı. Bırakırım bu işi. Bu ne amına sikeyim, süpür süpür bitmiyor amına koyayım ya. Gün zaten süpürerek geçti amına koyayım ya. Bu video eğer bu oyunda kasarsa eğer videoda, tamam mı? Hiç sikimde olmaz gerçi amına koyayım. Hiçbir şey yapmam amına koyayım yani. Hiç umurumda olmaz. Siktir git otur şurada. Ananı avradını sikeyim yani. Buraya da yiyip atmazsın be kardeşim be. Amına koyayım ya. He. He. Aç hadi. <clears throat> Tam sikerim senin mideni de artık. Hem guruldayıp guruldayıp durma amına koyayım ya. Sen de dik dur. Adam olun oğlum. Ne yapacağız biz burada? Zamazor. Doğru, bir masa falan lazım. Oğlum ben burada nasıl? Ya ananı sikeyim aynı. IC Store. Bu da değil. Bilgisayarlar zaten yok. Ürün sat. Zamazor'dan mı alacağız abi? Biz de işte Zamazor'dan ne alacağız oğlum? Ne kaç para görüm gözüm görmüyor ki amına koyayım. Ya adam zaten kategoriye ayırmış, kafanı sikeyim ya. Heh. Bilgisayara tıklıyorsun çıkıyor zaten ya. Kaç param var? 4000. 4000 liralık alsak. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Telefon çalıyor. Efendim abi. Ananı sikeyim, telefonu açmamışım. Efendim abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ne yaptın?
İyi video çekiyorum, sen ne yaptın?
Oyun videosu mu?
Aynen abi.
Harbi simülatör ama.
Yok, bu internet kafe simülatör.
İyi iyi, ben ne yaptın? Gittin geldin mi Konya'ya?
He, gittim geldim abi ya.
Teyzenize gittiniz.
Aynen abi. Sen ne yaptın?
İyiyim, ben de evdeydim de işte. En son WhatsApp'ta konuştuk da çıkacak mısın şimdi sen, ne yapacaksın?
Bilmiyorum ki çıksam mı çıkmaz. Çıkarım herhalde ya.
Saat kaç şu anda?
Bilmiyorum ki.
Saat 19:14. Ha beni alacaktı, olmadı, seni de alırız, öyle geçeriz ya.
Olur abi.
Tahmini olarak da 8 çeyrekte falan seni almış oluruz diyorum ama değişkebilir. Ararım ben seni, selam söyle olur.
Tamam abi.
Tamam hadi görüşürüz, hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet abi.
Pardon. Pardon ama bizim de bir özel hayatımız var yani. Ananı sikeyim, masayı infilak etti. Şimdi kardeşim tam gözümün önünde durması anlamıyla. Şunların her şeyini bir içeri bir alalım. Üf, videoyu kessem mi kesmesem mi ne yapsam bilemedim ya. Sikerim kesmiyorum amına koyayım ya. Sanki müsteşarız bakanız şey anasını sikeyim ne müsteşarı bakanı amına koyayım. Bu. Sanki şeyiz de amına koyayım, çok önemli bir adamız da. Ananın amı. Heh. Sanki çok önemli bir adamız da. <coughs> Ah, amına koyacağım artık. Sanki diyorum çok önemli bir adamız da. Arkadaşlar kesmiyorum. Tamam mı videoyu? Sikimde de değil. Böyle şeyler olur. Tamam mı? Şu an yapmak istediğim tek şey şu amına kodumun monitörünü, tamam mı? Sağlam bir şekilde şuraya koymak. Ha işte bu amına koyayım. Kasa nerede? E peki amına kodumuz salakları. Neyi unuttuk? Ha biliyor musunuz neyi unuttuk? Bilmiyorsunuz amına koyayım. Ya oğlum koysana şunu sikik. Ha? Nerede bunun ön arkası? Ha. Amına kodumun klavyesiyle faresini unuttuk. Heh, sik gibi kulaklığı aldık, klavyeyi fareyi unuttuk. Heh. İşte böyle de bir enayiyiz. Mal gibi her şeyi aldık. Ya kardeşim ver şunu da. Söveceğim artık ha. Saat anasını ama olmuş. Biz daha kulaklık fare derdindeyiz yani. Ya say sen de bir siktir git amına koyacağım şimdi senin de ya. Heh. Gözünü sikeyim amına koyayım senin. Siktir git lan buradan.
Heh. Aç kodumun dükkanını. <clears throat> Nasıl açıyoruz? Of. Sokacağım midene şimdi senin de. Oyunu da aldık, evet. Abi nasıl açıyoruz bu dükkanı? Ha, şuradan mı açacağız? Vay amına koyayım ya. Bu ne lan? Adamın amına koyarım. Bu oyunu kimler tasarlıyor acaba ya? Süper Mario mu lan bu, ne bu? Ya midene sokayım ya. Ya yok mu market market bir şeyler burada? <clears throat> Ne oldu şimdi? Para mara hiçbir şey ayarlamadık amına koyayım. Ha. Bu şekil birikiyor diyorsun. Çok iyi. Çok iyi de biz bunu çıkartana kadar amına koyayım. 100 dolar mı kazandım?
Biz için battık. Bu amına kodumun oyunları hep bu muhabbeti zaten hep sıkıntılı bu oyunların. İnşallah parayı vermez de döveriz lan. Heh, verdi. Senin amına koydum oğlum. Bir de böyle bir ipne orospu çocuğu vardı. Şöyle amına kodumun çocuğu seni. Dövüyordun dövüyordun geri geliyordu amına koyayım. Gel dayı. Oğlum biz böyle herkesin 300 dolar olursa çok iyi amına koyayım. Benim hemen bir masa daha kurmam lazım o zaman. Vallahi hemen bir tane daha lazım o zaman oğlum. Zamazor'dan hemen bir masa daha. Heh. Oğlum bu ipnenin evladı var ya, porno izliyor. Ben söyleyeyim. Yok izlemiyormuş, tamam pardon. Ama öyle bağırırsa ben öyle anlarım yani. Yine bir tane şundan. Yine bir tane şundan. Kulaklı siktir et bu sefer. Bir tane şundan. Tamam helal olsun sana, parayı verdi. Bir tane şundan. Bir tane şundan. Bir tane de şundan. 2000 dolarımız kaldı. Olsun, yapacak bir şey yok. Daha kredi çekmedik en azından. Şimdi şunu şuraya şöyle patlatayım. Kasa bu. Bu kasa. Şunu da aynı şekilde şuraya patlatayım. Bu. Bu ne? Keyboard. Ha, monitör. Bu da monitör. Hayat böyledir kardeşim. İşte karnın acıkır guruldar ama yine de çalışmak zorundasındır. Vallahi öyledir. O yüzden adam olun. Kendinize gelin amına koyayım var ya. Bak çok samimi söylüyorum ki ananı sikeyim. Kendinize gelin. Hani anam babamı nasıl kandırırım derdine düşmeyin oğlum. Ananızı babanızı da kandırmayın amına koyayım. Delikanlı olun, adam olun. İşinize gücünüze bakın. Tamam mı? Hani bu genç kardeşlerim için söylüyorum gerçekten. Hain bir insan olmanın hiçbir faydası yok. Hep zararı olur amına koyayım. Yani hiç işiniz rast gitmez, gücünüz rast gitmez. Abi paranızın bereketi olmaz.
Az buçuk mal değilseniz, tamam mı? Beni dinleyin amına koyayım. İnsan olun amına koyayım. Tamam sikerim, ben de çok boş yaptım, yeter. Zaten amına koydum. Zaten amına koyduklarım buraya kadar kim izliyor? Kimse izlemiyor. İzleyen varsa şerefsizim amına koyayım. Ben giriyorum bakıyorum. Şeye ilk bir dakika, ilk 2 dakika. Al amına koyayım. Ah. Vallahi var ya ilk bir dakika, ilk 2 dakika amına koyayım. Başka hiçbir şey yok. Param ver. Hı. Param ver, ne yapıyorsan yap. Umurumda değil. İster beğen, ister beğenme. Hı. Paramı ver, ne yapıyorsan yap amına koyayım. Saat kaç oldu? 9 olmuş amına koyayım. Eve gidip yatma vakti. Ev nerede? Heh. Sokacağım şimdi midene de. Şeyine de senin ya. Nerede bu amına koyduğumun dolabı ya, mutfağı? Nerede bu mutfak ha? Abi ye, nalet olsun ya. Tamam ye ya. Kapat amına koyayım ha. <clears throat> Tabii ilk gün kâr olmaz. Ticaret böyle. Tamam mı? Kapıyı da kapat, hırsız girecek amına koyayım. İlk gün ticaret böyledir yani ilk gün para satış karı çok yani olmaz. İlerleyen zamanlarda inanıyorum ki güzel paralar kazanacağız. Hani şu amına kodumun dükkanında gece birileri giriyor. Burada anasını sikiyor ortalığın. Acaba ben yani benim mi farkında değilim, benim haberim yok. Bu dükkan niye böyle pis? Hani ben de gidip evde yatıyorum. Birileri mi giriyor abi, ben anlamıyorum ya. Hani evsizler mi geliyor amına koyayım? Yo, kapı da kapalı. Hani kim bir gecede bu kadar pizza yiyebilir amına koyayım? Şu oyunu biraz düzeltin abi siz. Hiçbir şey düzeltmemiş, hala aynı devam ediyor. 5 sene önce de ben oynuyordum bu oyunu. 5 sene önce de böyleydi ama hala böyle.
Hah. Hah. Oğlum dükkan açık değil mi amına koyayım? He açık da sistem açık değil ki. Açık mı? Yok açık. Gel abi. Zaba zaba zimbo zambazo. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştük bu hale. Eller heva hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Daha filmi anlatmadan ağlarsın, sen nasıl bir insansın, amına kodum. Bir türkü söyletmedi. Şimdi burayı açamıyoruz zaten. Buraya bir şöyle karşılıklı aslında atabiliriz var ya. Birazdan. Şimdi o slot oyun makinesinden de aslında alabiliriz ya. Onun ne kadardı ki o? Şu 3000'e falan varsa. Oğlum ucuzmuş lan. Oğlum var ya. <clears throat> Abla sen çok yanlış bir yere geldin. Yemin ediyorum var ya. Ve harbi çok yanlış bir yerdesin sen şu anda. Bu mal da bug'a girmiş. Bu da bunu izliyor amına koyayım. Abi herkes istediğini yapar. Benim paramı verdiği sürece hiç önemli değil yani. Bizim şey gelmedi mi? Ha gelmiş. Dertlerimi yaza yaza el tüken. Heh, bir tane daha bundan alalım. Ne oldu? Lan param verdi. Bir önemi yok. Bir de kalitelisinden mi alsak? Şöyle.
Konk alalım, konk. Kaç dakika oldu ki amına koyayım. Neyse bugün de bitsin de günü kapatırız ya. 12'ymiş lan da. Bir de şey tipler vardı ya mesela, gelir böyle. Nasıl efendim, yeni açtık dükkanı, beğendiniz mi? Kahvelerimiz nasıl, çaylarımız nasıl? Sana ne amına koyayım? Yani kimsenin yüzüne karşı bok gibi olmuş diyemez ki amına koyayım. Yani bir daha gelmiyorsam bok gibidir amına koyayım. Ama bir daha geliyorsam iyidir yani, beğenmişimdir. Bunu illa sormanın bir anlamı yok. Demek ki abi bir kere geldim bir daha gelmiyorsam demek bok gibi yapmışsın amına koyayım demek ki yani. Tamam, gereksiz, gereksiz sinirlenme. Bu ne? Ha, konk ya. Amına koyayım. Konk geldi. Kongu da var ya tam şöyle şu köşeye. Heh. Tam 4 tane cihazımız var. Çok iyi. Hırsız var mı? Hırsız var. Sike sike alırım paramı. Öyle bir dünya yok amına koyayım. He. Şu telefonu bir şarja takalım ya. Heh. Param verin. Param verin canım yiyin. Param verin amına koyayım. Paramı geri istiyorum. Param verin her türlü. Sıkıntı yok yani. Oğlum oraya aslında şey de tutuyor biliyor musun? İşte bilgisayarda biraz bence şey yaptık. Nasıl desem. Bunları satıp böyle üst düzey ama ileriki zamanlarda oğlum. İşte ben hayat hep ben böyleyim gerizekalı gibi. Yok işte onu yap hemen hemen. Ne oğlum hemen her şey olur mu amına koyayım? Kaç para lan bu? Kaç para oğlum? Amına kodumun çocuğu kaç para kaç para? Sikeyim hemen aldık ya. Kaç para ya? Ya amına koyayım 3-5 lira paramız vardı. Ona da gittik şey aldık ya. Ver şu sopayı ya. Beni dolandırdı bu orospu çocuğu.
Abla beni çekiyor ya. Oğlum sen beni nasıl kazıklarsın lan? Amına koyduğum. Sen beni nasıl kazıklarsın oğlum? Amına koyduklarım. Siktir lan. İplerin evlatları. Daha çalışan alacağız. Gerçek hayatta da şu lavuk gibi nerede yok olmuş gibi tiplerden uzak durun. Gerçek hayatta da bir sike yaradıkları yok. Oyunda bile bir sike yaradıkları yok işte amına, siz düşünün. 400 lira para var, götüme sokayım. Tövbe tövbe. Herkes de mutsuz oğlum, ne istiyorsunuz anlamadım ki yani. Ama iyi para ödüyorlar ha. Bura karanlık olacak. Şuranın şeyiyle bu adam oyunun yani genelde öyle olur. Hatta şurayı da kapat amına koyayım. Heh. Bir giriş aydınlık olsun oğlum. Biz açtık mı? Bunun kapanışıyla açılışı arasında bir fark yok ki. Param vermeyen iki tane orospu çocuğu var. Ya sen de sikereyim. Senin de şimdi kahpenin evlatları ya. Oğlum. <laughs> Paramızı verir ya bu takım elbisesi falan var. Bu nezih bir adama benziyor. Verir çünkü ben biliyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Bu ipne paramızı verir.
Bir kere de şaşırtın be amına kodum bebeleri ya. Oğlum paramızı vermiş lan herhalde. Ana lan keşke adama vurmasaydık lan. Oğlum siktir git lan. Orospu çocuğum paramızı vermiyor. Ananı sikeyim ya. İkisine birden vurdum. <clears throat> Tamam siktir çık hadi amına koyayım, yeni yasa getirdim. 6'da kapatacağım dükkanı. Hadi. Siktirin gidin hadi amına koyayım. Ya sen de siktir git şimdi amına koyacağım senin. Oğlum çıksana. Heh. Bir video daha sonuna geldik falan filan vesaire falan. Yeni seri aynen öyle yanar. Şu amına kodumun videolarını beğenin. Bak amına koyayım, yorum yapın yani. Çok zor bir şey değil, tamam mı? Burada 30 kişi 40 kişi tıklıyor. Kardeşim çok bir şey istemiyorum amına, bir nokta koyun ya. Yani şeyimiz artsın, anlatabiliyor muyum? Ben bir aydır yapmaya çalışıyorum şu işi ya. Asabım bozuldu bak, benim canımı sıkmayın. Ya da bilmiyorum ne yapıyorsanız yapın amına koyarım. Hadi görüşürüz yarın bir gün falan filan.